Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Leyloş'la kocaman bir oyun evine geldik. Leyloş merhaba de, el salla.
Merhaba. Bakın ben kocaman bir zıp zıp gördüm.
Şuraya bakın arkadaşlar. Bu oyun alanı kocaman. Leyla kocaman bir top havuzu var Leyla. Leyla Leyla bak. Oo. Leyloş. Leyloş top havuzuna girmek ister misin Leyloş?
Evet, bakın bir sürü zıp zıp var bir de.
Leyla o tünelden geçecek galiba. Leyla tünelden mi geçeceksin yoksa? He?
Hayır.
Arkadaşlar size top havuzunu göstereyim. Kocaman. Leyloş kay hadi top havuzuna. Seni bekliyoruz biz burada. Leyloş <laughs> silindirlerin arasından geçti. Geliyor Leyloş şimdi.
Leyloş geliyor. Nereden çıkacağım peki?
Hadi kay, tekrar çıkacaksın kay. Hoppa! <laughs> Rengarenk. Aa, burada bir top daha varmış Leyla. Hop atıyorum Leyla. Atayım mı?
At at.
Atayım mı?
At.
Attım. Bak oradan da kayabilirsin Leyloş.
Orada da top havuzu var.
Aa, bak burada küçük bir ev var. Çok güzel. Kırmızı bir ev arkadaşlar.
Oradan da kayabilirim.
İçine bak. Ne kadar güzel. Leyloş tekrar bir top havuzu buldu ve kayıyor. Kay bakalım Leyloş. Hop harikasın.
Ama ama nereden tırmanma demir var.
Hı hı. Aa, bu neymiş böyle? Ağustos böceği gibi. Çok tatlı.
Tırmanma demir var.
Hah, Leyloş tırmanacak şimdi arkadaşlar. Burası çok eğlenceli değil mi Leyloş?
Evet. Öyle.
Burası çok büyük. Oynamak için çok güzel, öyle değil mi? Leyla bak burada bir tane at var. Binmek ister misin ata?
Yok yok. Yok yok.
Nereye bineceksin?
Şurada.
Oo, rengarenk oyuncaklar. Leyla bak tırtıl. Arkadaşlar bakın şuna. Ne kadar sevimli.
Oradan kayın.
Leyloş buradan kayacak. Hop kayıyor.
<laughs>
<laughs> Hadi bir daha kay Leyla. Bir daha çık. Bir daha çık bakalım, gösterelim arkadaşlara.
Tamam tamam tamam. <laughs> Tekrar kayamıyorum.
Hadi kay kay kay. Leyloş tekrar kayıyor şimdi. Hoppa. Hop geldi. Hadi bakalım, daha bir sürü eğlenilecek yer var. Gidelim. Bir sürü oyuncak var, öyle değil mi Leyla?
Blok var.
Bloklar var burada. Oo. Makyaj malzemeleri var arkadaşlar. Leyloş aynaya bakıyor. Bak Leyla aynaya. Aa, taraklar. Ay Leyloş makyaj yapıyor.
Ben de var.
Tamam yeter. O kadar sürme Leyla.
<laughs>
<laughs> Saçlarını da taradı burada. Hadi bırakalım şimdi. Hmm.
Geliyor.
Leyla kum havuzuna girmek ister misin?
Evet, hadi gel.
Hadi bakalım gir.
Ama çarpma mı olursa?
O zaman şöyle yapalım.
Nasıl?
Ama olmaz ki. Ama
Ha, tamam. Girebiliyor musun? Girebilirsin.
İyiyim tamam.
Hadi gir bakalım. Gir gir, bir şey olmaz.
<laughs>
Sonra çıkartacağız, girebilirsin. Aa, bir sürü oyuncaklar varmış. Leyla'yı böyle çekelim bakalım. Leyla.
Ne? Baksana kumdan kale yapacağım.
Hmm, bize kumdan bir kale yapar mısın Leyloş?
Tamam. Ama kepçem nerede?
Hadi yap bakalım.
Kepçem.
Kepçe burada bak. Kocaman bir kepçe var.
Kepçe. Kepçe.
Ha.
Kepçe o.
Kürek o kürek Leyloş, kürek şaşkın.
Ne?
Şaşkın kız.
Ne?
O bir kürek.
Çilek.
Leyloş şimdi kovaya kum dolduruyor. Aa, Leyla orada yere düşmüş sanki bir ayıcık mı var, tavşan mı var? Aa, yere gömülmüş. Aa, bebekler. O neymiş?
O kardan adam.
Aa, bir kardan adam.
Bu da bebek.
O bir kardan adammış. Kardan adam da oynuyormuş. Leyla hadi bize bir kale yap bakalım.
Ben de şey, şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun Leyloş? Bize söyle bakalım. Anlat bize ne yaptığını.
Dur bekle. Yapınca görürsünüz.
Bekliyoruz biz. Tamam. Yapınca bekliyoruz. Aa, olmadı. <laughs> Yeniden yap, yeniden.
Neyse neyse. Olmaz.
Bak burada kocaman bir kamyon var. Gel bak, gel gel gel. Gel Leyla.
Ama ben
Leyloşcuğum. Bak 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 bak. Kocaman bir kova. Kamyona bak.
ben çıkacağım.
Ha tamam. Leyloş sıkıldı arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa gidiyor. Leyla. Karar verdin mi?
Orada orada düşmüş kafanı. <laughs>
Tamam. Hadi diğer tarafa.
Şaşırdım ben.
Koş koş koş.
Arkadaşım niye ses yapıyorsun? Burada teleskop.
Oo, o neymiş bir teleskop mu? Dürbün mü? Dürbün mü varmış Leyloş orada? Ha? Dürbün varmış.
Kendi yapıyor.
Burada böyle küçük çocuklar oynuyor. Bir sürü arkadaşlar var.
Evet. Burada puzzle var.
Yapmak ister misin?
Evet.
Puzzle'ı.
Bu puzzle.
Hadi yap bakalım. Koy, koy buraya, masaya koyalım. Hadi masaya koyalım.
Gel. Dur bekle.
Bekliyorum Leyloş.
Ay ya.
Hı.
Ne o?
Ama masaya koymalısın. Sen de oturmalısın. Bu şekilde yapabiliriz. Hadi otur.
Ya da ne olsun olsun ben.
Vazgeçti arkadaşlar Leyloş yine. Buraya çıkmak ister misin Leyla? Bak şuraya.
Hayır hayır.
Hayır, kayacak mısın? Aa, eve girdi. Çok ilginç.
Ben bütün zıp zıpım ben bütün zıp zıpımı alacağım.
Merhaba. Aa, zıp zıpını al.
Zıp zıp topunu da aldı.
Bütün zıp Bunu niye aldım?
Topları oraya dolduruyor Leyloş. Leyloş baksana. Çok güzel top havuzu. Tekrar girmek ister misin? Hı? Leyla tekrar top havuzuna girmek ister misin? Eve mi gireceksin?
Evet. Ama zıp zıpla.
Tamam, önce zıplayan toplarını topluyor Leyloş arkadaşlar.
Ama zıp zıpla halledeyim. Sonra.
Evet.
Oh, evime zıp zıpla doldu.
Evet. Ay, ay çok tatlı zıplıyor bu kız. Zıpla bakalım, zıpla zıpla. Hah. Leyloş, bir soru sorabilir miyiz sana?
Aha şöyle.
Burası ne kadar eğlenceli?
Çok eğlenceli.
Eğleniyor musun peki?
Eğlenceli.
Eğlenceli, tamam. Burası çok eğlenceli.
Evet. Şimdi
Tekrar top havuzuna gidiyor. Oo, zıp zıpa geldi. Zıpla, zıpla, zıpla. Hoppa, düştü.
bana bakın.
Hadi zıpla bakalım. Zıpla, zıpla, zıpla. <laughs> Aferin sana.
<laughs> Oradan
Hop.
gidebiliyor mu?
Oradan değil Leyloş, buradan merdivenlerden ineceksin.
<laughs>
Şaşırdı şaşkın seni. <laughs> Şaşkın Leyloş. <laughs> Yavaş yavaş. Hadi tünelden geç tekrar.
Hayır.
Geçmeyecek misin? Zıplamayı çok sevdi arkadaşlar.
Hayır.
Zıpla bakalım.
Yapmayın.
Zıpla zıpla.
Yapmayın. Yoksa ben korkuyorum.
Orada arkadaşın oyun oynuyor. Baksana evin içinde küçücük tamir yapıyor. Evi tamir yapıyor Leyloş.
Ay tamir yapıyor.
Hadi gel buradan atla top havuzuna Leyla. Çok eğlenceli. Koş koş koş. Bak burada. Oo, hadi gel.
Oo.
Leyla.
Ben de
Köpüş buldu bir tane. <laughs> Şaşkın Leyloş. Hadi kayacak bakalım. Kay bakalım. Ha. Hadi Leyloş'um.
şimdi geliyorum.
Geliyor. Oo, çok eğlenceli. Hoppa. Leyloş şimdi nereye gidiyorsun? Söyler misin bize? Oo, top havuzuna gidiyor galiba arkadaşlar. Hop, silindirlerin arasından yuvarlandı. Hoppa. Aa, kaydı Leyloş. <laughs> Eğlenceli mi Leyla?
<laughs> Evet.
Ay çok eğlenceli.
Karnıma. Karnıma
Aha. Ama öyle yüzüstü kaymayacaksın. Evet, karnın acıyabilir yüzüstü kayarsın. Hı. Öyle normal.
korkuyorum.
Yavaş. Hadi şimdi arkadaşlara bay bay diyelim.
Dur bekle, bir şey daha yapacağım.
Tamam, bir şey daha gösterecekmiş Leyloş. Ne oldu Leyloş? Ne göstereceksin?
Alerjim tuttu sana.
<laughs> Tamam. Hadi bir kere daha kay.
Hep kayacağım.
Oo.
Aferin. Hadi şimdi bay bay diyelim arkadaşlara.
Dur bekle.
Leyloş eğlenceye doymuyor. Doymuyor arkadaşlar. Hı, hadi minderle kayacak şimdi. Otur bakalım. Dur hop. Aferin. Evet arkadaşlar, biz burada videomuzu bitiriyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri basmayı, merak etmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.